Merhaba arkadaşlar. SAT sınavının matematik bölümünde en çok çıkan sorular serimizde bugün polynomials konusuyla devam edeceğiz. Polynomials'da karşımıza factor theorem çıkacak, remainder theorem çıkacak ve basic operations çıkacak. 4 işlem ve 2 polinomun eşitliği. Hadi başlayalım. İlk sorumuzda the function f is defined by a polynomial. Some values of f and fx are shown in the table above. Which of the following must be a factor of fx? Şunları bilmemiz gerekiyor. Eğer bize f 7 eşittir 0 diye verilmişse biz bundan şu çıkarımları yapabiliriz. Fx as x-intercept at 7'ye 0. Daha sonra şunu söyleyebiliriz. X eşittir 7 is a 0 veya root of fx ve x eksi 7 is a factor of fx diyebiliriz. Yani bu dört ifade 1, 2, 3, 4 hepsi aslında aynı şeyi söylüyor. O zaman buradan baktığımız zaman tabloya f0 eşittir 3, f2 eşittir 1, f4 eşittir 0, f5 eşittir eksi 2, fx'in 0 olduğu yer f4'te 0 oluyor. O zaman diyebilirim ki x eksi 4 is a factor. Sıradaki soru benzer bir soru. A, B, C and D are constant. If the equation's roots verilmiş, which of the following is a factor diye soruyor. Bunlar bizim köklerimizse ne diyebiliriz? X artı 1 bizim için bir root'tur. X artı 3 bizim için bir root'tur. X eksi 5 bizim için bir root'tur. Şıklarda x artı 1 var. Şöyle son sınavlardan birinde şöyle bir soru çıkmıştı. Fx fonksiyonu verilmişti bize. Aynı çok benzer bir şekilde fx ax kare artı bx artı c diye verilmişti. Aynı cümlelerle roots'lar da verilmişti. X 10 artı 3 ve artı 7 diye ve sabit terim olarak 7 soruluyordu. Bu ikisinin arasına baktığımız zaman buradaki katsayımızın 1 olduğunu görmemiz gerekiyor. Fx o zaman 1 çarpı x artı 10, x eksi 3, x eksi 7 diye yazabilirim. Bu çarpımı yaptığım zaman da constant term şunların çarpımı olarak gelecek. Yani 210 olarak gelecek. Sıradaki sorumuz value of px eşittir 3. Bu da aslında bir remainder theorem sorusu. Şöyle yapalım. Px polinomunu x eksi 5'e böldüğümüzde bize bir bölüm verir ve bir remainder verir. Daha 3. sınıftaki bölme bilgilerimizi kullanırsak px eşittir x eksi 5 çarpı qx artı r. Yani ben x yerine 5 yazarsam p5 eşittir r. Yani aslında dikkatli baktığımız zaman birinci dereceden bir denklem için, birinci dereceden bir bölünmesi durumu için konuşuyorum. Buradaki yerine yazdığım bize direkt remainder veriyor. Demek ki P3'ün eksi 2'ye eşit olması demek. Px'in X eksi 3'e bölümünden kalanın eksi 2 olması demek. Yani cevabımızın Denizli olması gerekiyor. Remainder theorem buydu. SAT'de çok karşımıza çıkıyor. 2 kare farkı A eksi B, A artı B. Burada hem bunu kullanacağız hem de polinom eşitliğini kullanacağız. Burada şu iki çarpım bize neyi verecektir? Px'in karesi eksi t'nin karesini verecek. Yani p kare x kare eksi t kare. Bu neymiş? 4x kare eksi 9. Demek ki p kare 4'müş. T kare 9'muş. P artı eksi 2 olabilir. T de artı eksi 3 olabilir. P'yi soruyor. 2 diyeceğiz. Bakalım sıradaki soruya. Normal 4 işlem sorularımızdan bir tanesi daha polinom bölmesi. Takılınan sorulardan bir tanesi. Bu dikkatli bölmemiz gerekiyor. Burada 4x artı 2'ye böldüğümüz zaman en büyüğünü en büyüğüne benzetmeye çalışıyorum. X 4x kare artı 2x çıkardığım zaman 4x kaldı. Artı 1 ile çarptım. 4x artı 2 çıkardığım zaman eksi 2 kaldı. Yazarken de x artı 1 tam eksi 2 bölü 4x artı 2 diye yazmam gerekiyor. Bunu şıklardan gitmenizi de tavsiye ederim. Yani çözülemeyecek, boş bırakılacak bir soru değil. Şıklardan giderek yapabilirsiniz. Sıradaki sorumuz yine bir polinom eşitliği ve 4 işlem sorusu. Tabii önce 4 işlem yapıp sonra eşitleyeceğiz. Bir işlem vermiş. Bunun buna eşit olduğuna göre A, B, C değerleri nelerdir diye soruyor. Burada B değeri nedir diye soruyor. Hemen işlemimizi yapalım. Parantezi doğru dağıtmamız lazım. Şimdi işlemleri x kare terimleri topladığımız zaman eksi x kare, x'li terimleri topladığımız zaman artı 9x, sabit terimlere baktığımız zaman da 0. Bu ax kare artı bx artı c'ye eşitmiş. Demek ki a değerimiz eksi 5, b değerimiz 9, c değerimiz de 0. Bize b'yi soruyordu. 9 çıktı. Bu tarz videolarımıza devam edeceğiz. Bizi web sayfamızdan takip edebilirsiniz. YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.